Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kutu açma ve tanıtım yapacağız ama her zamanki gibi değil. Ara sıra yaptığım dış çekim şeklinde olacak. Kendin yap şeklinde. Tabii lafı çok uzatmak da istemiyorum. Kutuyu açalım bakalım. İçinde ne varsa ona göre hareket ederiz. Tanıtıma devam ederiz. seksen dokuz T L'ye satın almıştım. Ödediğim gümrük vergisi burada görünüyor. on altı nokta otuz bir T L toplam gümrük vergisi ödemişim. Biliyorsunuz bu kontrol etme ücreti ayrı, uygulanan gümrük vergisi ayrı oluyor. Toplam değer orada yazıyor. Pakette başka bir şey yok. Şu şekilde küçük bir şey. Bunda ne var arkadaşlar? Bunda e, açıkçası şöyle söyleyeyim. Bluetooth hoparlör var ya, ses bombaları. Onların kartı var, komplesi. Bununla birlikte kendi Bluetooth hoparlörünüzü taşı, taşınabilir hoparlör e, sistemi yapabilirsiniz. Yani evinizde kullanmadığınız e, sinema sistemi hoparlörü olabilir. Amfiye ihtiyacı olan araç hoparlörü, teyplere ait otomobil hoparlörleri eğer evde varsa, atıl olarak duruyorsa onları kullanabilirsiniz. Normal herhangi bir hoparlör bununla kullanılabilir. Soğutucu çıktı bir tane. Elektrostatik poşette bir tanesi. Sanırım düğme ve kapaklar burada. Güç adaptör girişi için e, soket. Kutuyu da şöyle yan tarafa alalım. Bunu da minik minik vidalar çıktı.
Bunu da kesmeyince açamayız sanırım. Ha, şurada yeri varmış. Bunları kaldırır mısın Ömerciğim? İşte kartımız bu. Akıllı kartımız. Adaptör girişimiz beş volt ile yirmi altı volt arasında istediğiniz bir değerde adaptör bağlayabilirsiniz. Niye bu kadar skala açık? beş volt ile yirmi altı volt arasında çok değer farkı var diyenler olacaktır. Şimdi beş voltta adaptörle kullanırsanız eğer, e, araç amfileri de benzer şekildedir. Yani güçsüz, performansı düşük olarak yine ses verir. Ama yirmi altı voltta, yani yirmi dört voltta özellikle mesela yüksek kalitede tam güç performansta çalışacaktır. O aralıkta çalışabilme özelliğine sahip. U S B giriş noktası var. A U X giriş noktası var. Bluetooth beş sıfır özelliği var. Burada da ses açıp kapama düğmesi var. Hemen montaja başlayalım. İki tane yüz watt yüz watt hoparlör bağlantı çıkış noktası var arkadaşlar. Arkasını göstermemiş olabilirim. Şöyle göstereyim. Sanırım anlaşılmıştır. Hoparlör çıkışları burada. Adaptör giriş noktası burası. Bu da A U X olması lazım. Burada göremiyorum ama.
A U X şurada. Şu aşağıda.
Ha, buradaki A U X değil mi? Ha, burada da ne girişi var?
Bu
Şöyle bakalım.
audio output diyor. O da jack çıkışı mı?
Ha, evet. Başka bir ses sistemine bağlayabilmek için ya da mikrofon hoparlör gibi diğer jacklı üç, üç buçuk milimetre jack çıkışlı ses çıkışıymış.
Ya da kulaklık bağlarsın mesela.
Olabilir. Hadi bakalım başlayalım Ömerciğim. Montaja hemen başlayacağız demiştik arkadaşlar. Montaj için şöyle küçük bir tornavida ayarladım. Yıldız uçlu saatçi tornavidaları da olur. Bundan da olur. Bu hard diskleri, S S D'leri falan montajda kullanıyorduk. Şu arka tarafı kutudan çıkan şu panel var ya arkadaşlar. Kapak. Bakın burası bu şekilde dikdörtgen, hoparlör çıkışları yerine tam oturuyor. Bu ikililer oturuyor. Bu üçlü burada tam yerine oturuyor. Bakın hiç sıfıra sıfır hatasız bir şekilde bu bu şekilde oturuyor. Minik çıkan tornavidalarla, pardon vidalarla yapacağız şimdi. Önce göstereyim. Aslında onu montaj yapmadan önce soğutucuyu şurada şu ikilinin üzerine şurada üç M bant var. Bantı çıkartıp yapıştıracağım. E, yapıştırdıktan sonra vida montajına geçeceğim şimdi. E, daha sonra vidalarla birlikte şu üst kapağı da montaj yapacağım.
Ömerciğim, montaj bitti. Muhtemelen iki dakika sürdü. Yani buna montaj bile denmez herhalde. Burada şimdi üst kapağı da takınca neyin ne olduğu açıkça görünüyor. U S B flash bellek giriş noktası, A U X in dışarıdan bir çalıcı bağladığımız zaman burası. Ses açma kapama, üstüne basıyorsunuz. Kulaklık çıkışı, bunu bilmiyordum. üç buçuk milimetre jack olarak görmüştük ama hoparlör çıkış noktaları, adaptör enerji girişi, ben şimdilik böylesine taktım. Birazdan deneyeceğiz arkadaşlar. Montaj bitti zaten. Hep bağlantılar deyip durdum arkadaşlar. Bağlantıları bitirdim. Şimdi nasıl yaptığımı söyleyeyim. Tek tek göstereyim. Bu adaptör girişini, e, evde kullanmadığım şöyle on iki volt eski bir adaptör vardı. Buradan bantları da tamir yerlerinde görürsünüz. Onu taktım jack girişine. on iki voltla çalıştırıyorum. Biliyorsunuz yirmi dört voltla, e, daha aktif bir şekilde çalışacağı kutusunda yazıyordu. Ama, e, on iki voltla da çalışıyor. Burada mavi ışık yandığını görüyorsunuz. U S B giriş noktası burası. Şurada bir tane örnek U S B'm var. Bir tane telifsiz müzik atıp onunla deneyeceğiz. Ee, şimdi gelelim hoparlör çıkışlarına. Hoparlör çıkışının birine artı ve eksi kablolarına dikkat edersiniz siz. Artı ve eksiyi doğru bağlayın. Böyle bin wattlık J B L araç hoparlörü bağladım. Niye bin watt bağladın diyen olabilir. Burası yüz watt yüz watt destekliyordu. Arkadaşlar bunlar bin watt yazdığına bakmayın. O peak değeri, yani hoparlörün maksimum patlama derecesindeki vereceği güçtür, watt'tır. Muhtemelen bunun R M S gerçek güç değeri dört yüz watt civarında olması lazım. Yani bu küçük cihaz amfi bunu düşük performansta çalıştırır. Benim elektrik elektronik bilgime göre. Diğer, e, ikinci hoparlör çıkışına da şu tweeter'ları bağladım. Bunları niye, yani bunları ö-, almadım arkadaşlar. Bunlar atıl olarak evimde vardı, duruyordu depoda. Bu da evde depoda duruyordu. Hatta kaç yıldır duruyorlardı. Bakın üzerindeki tozlar, topraklar o şekilde duruyor. Sırf şu küçük cihazı denemiş olmak için depodan çıkardım. A U X girişinden mesela bilgisayardan bir bağlantı bağlayacağız. A U X'la deneyeceğiz. Buradaki A U X'u. E, flash bellekle müzik çalmayı deneyeceğiz. Bluetooth'tan cep telefonumdan buna bağlanıp müzik dinlemeyi deneyeceğim. İsterseniz kulaklık bile deneyebiliriz ama onu test etmesi zor biliyorsunuz. Kulaklık benim kulağımda takılı olacak. O çok da göreceli bir şey olur. Şimdi lafı çok uzattım. Hemen başlıyorum. Bağlantıları bitirdik şimdi. Burada mavi ışık yanıyor. Enerjiyi verdim. Şöyle evde eski bir atılmış adaptörü vardı. on iki volt. Buradan ek yerlerinde görüyorsunuz. on iki voltla besledim ben elektrik olarak. Normalde yirmi dört volt, yirmi altı volta kadar elektrik bağlayabiliyorsunuz adaptörle birlikte. Şimdi e, flash bellek girişi burası. Örnek bir flash bellek buldum. Telifsiz bir müzik koyduk içerisine. E, A U X girişi burada. Şimdi hoparlör girişlerine geçelim. Hoparlör girişi şu sağ taraftaki, pardon arkadaşlar, he, artı eksiye dikkat ederek, hoparlörünüzün arkasındaki artı eksiye dikkat ederek, evimde kullanmadığım şu iki tweeter vardı. Şöyle arkalarına bakabilirsiniz. Araçta kullanılan tweeter bunlar. T S elli iki elli, marka söylemeyeceğim. Bir markaya ait ama toz toprak görüyorsunuz, kullanılmıyor. Birkaç senedir atıl olarak duruyordu. Bu J B L'in bin wattlık e, bas hoparlör depoda kullanılmadan duruyordu. Yani çok büyük olduğu için, araçta yer kapladığı için bunu kullanmıyordum. Bu R M S değeri dört yüz watt olan, peak değeri maksimum seviyede bin watt olan hoparlör. Niye bu yüz watt, yüz wattlık, yani yüz wattlık çıkışla bunu nasıl çalıştıracaksın diyenler olabilir. Normalde bu düşük wattlı buna zarar vermez. Bunu çalıştırır. Minimum seviyede çalıştırır. Ona bakacağız ses seviyesine nasıl olacak. Ben de bilmiyorum zaten. Şimdi Bluetooth'tan, Bluetooth'tan bunu eşleştireceğiz. Telefonu çalacağız. U S B flash bellekten takacağız, çalıştıracağız. A U X girişinden bilgisayarı bağlayacağız, çalıştıracağız. İsterseniz, e, hoparlör çıkışından da ses alabiliriz ama onu ben test edebilirim burada. Videoda onu nasıl vereceğim? O biraz sıkıntılı. Ona bakarız. Şimdi geçelim şeye. Ömer'cim sen şöyle senin şuraya alalım. Kadrajda çıksınlar. Bluetooth'tan açıp eşleştirir misin? Evet, basılı tutalım Bluetooth'a. Şöyle geldi. XİNYİ izin verelim. Duydunuz zilin sesini, geldi. Ee, şimdi şeye girelim. O telifsiz yine benim arkadaşımın bir şarkısı var. Erto elli bir YouTube kanalı var.
Beni kesiyor nefesi boğazımda, atar vitesi ileri gidiyor.
Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. Birkaç videomda bunu kullanmıştım zaten.
Kokusunu alan yakınıma geliyor.
Ertuğrul'un güzel bir şarkısı var.
Para var çantama, istediğin kadar var. Kimse duymaz sesini, Ertuğ harbi milyoner. Tanır şehir adımı, çalar bütün radyolar.
Şöyle nasıl yapalım?
Kırılır kemiklerini germe sakın, kendin git ona. Bana yapma laga luga, hatun bekler beni arabada. Eksik olmaz mari hiç sulamda. Koklatmam bence hiç sulanma. Anlattığım gerçek yok yalanda. Bir bitmediğiniz amcık anca boşa. Kurtardım kendimi son anda. Ve artık çok yıprandım, işin sonu. Çok basit aslında uzlaşmak değil mi? Hayalimiz Merso değil kanka Lamborghini. Delikten yılan değil çıkarıyor cini. Nuh'un gemisine son binen de beni. Çıkma yoluma, senle oyna hava soluma. Gökyüzünde parlak dolunay, Dünyanın doğduk sonuna. Hey çıkma yoluma, sen aynı hava soluma.
Sesini kısıyorum.
Gökyüzünde parlak dolunay, dünyanın doğduk sonuna.
Şunu göstereceğim arkadaşlar. Tam sesi açtığınızda bu sonsuz döngüde dönüyor ses düğmesi.
Geldi kalk hadi günaydın bari.
E, maksimum sese ulaştığınızı nereden anlıyorsunuz?
Kaygısız keyif günaydın tabi.
Bunun sonu yok çünkü sürekli dönüyor.
Seninle el ele olay dönen.
O da dı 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 diye uyarı veriyor.
Olay farklı olay
Radyo sinyal sesi gibi.
efendi.
Maksimum sese ulaştığınızı anlıyorsunuz.
Geldi. Verecek
Çok güçlü bir şekilde, güzel bir şekilde çalıyor.
şimdi müzik oğlum benim tek derdim.
Benim için tatminkar bir sesi var. Şimdi bu ses olayı görecelidir. Onu her zaman söylüyoruz. Ama siz şuna dikkat edin. Bunu normalde çalıştırabilmek için bu e, bin wattlık ya daha yüksek, hatta e, iki bin, üç bin, dört bin wattlık araçlarda kullanılan amfiler var. Onlarla çalıştırabilirsiniz. Çalıştırabilirsiniz. Şunu cep telefonu bağlayıp Bluetooth'la bu hoparlörü çalıştıramazsınız normalde. Keza, keza bunları da onların varyasyonu var tabii ki de. Ee, böyle küçük, e, ne kadar büyüklüğü bu Zippo çakmak büyüklüğündeki bir amfi bunu çalıştırabiliyor. Bu hem Bluetooth'tan bütün cihazlara bağlanabiliyor. Flash bellekte çalıyor. Hemen durduralım şeyi istersen ya da direkt flash belleği tak, öyle bir deneyelim Ömerciğim. Bluetooth kapatabilirsin. Evet, dene. Tamam. Flash belleği takar takmaz hiç zaten bunun üzerine play durdur işaretleri falan yok. Direkt çalıyor arkadaşlar.
Shutterstock Music.
İyi de e, usta durdurmak istediğimizde ne yapacağız diye olacaktır. Ömer, nasıl durduracağız?
Böyle bunun üstüne bir kere basıyoruz. Durdu. Böyle bir daha basıyorum. Geri başladı.
İyiymiş. Ses hem bu power düğmesi hem ses düğmesi aynı anda bir kere kısa bastığında uzun basınca kapanıyor ya. E, kısa bastığında da şarkıyı durdurabiliyor.
Evet.
Tekrar kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Normalde bu e, flash bellekten şarkı çalarken kendi uygulaması Cine App uygulamasını e, Google Play Store'da nasıl indirileceğini videoda göstermiştim. Ekran kaydı alarak oradan eşleştirip onun üzerinde bir e, şey var. Kumanda, durdur, play kumanda tuşları var. Oradan istediğinizi yapabiliyorsunuz denildiğine göre ama e, uygulamanın yorumlarına da baktım. Hiç kimse beğenmemiş. Ben de Bluetooth'tan ve Wi-Fi'den de eşleştirebilirsiniz dediyse de eşleştiremedim arkadaşlar. Videoda da onu gösterebilirim de. Bir türlü Bluetooth'tan bu cihazı uygulaması görmüyor. Normalde biliyorsunuz gördüğünüz cep telefonundan hemen bir saniyede eşleştirip müzik çalabiliyorum. Ama flash bellekten e, şarkı çalarken bir sonraki şarkıya atlayabilmem için ona ihtiyacım var diye düşünüyorum uygulamaya.
Evet, tek basışta sadece durduruyor ve devam ediyor. Fazla da kurcalamadım. Gerçi vaktim olmadı. Bu şekilde. Şimdi şeyden deneyelim. Ee, A U X'la bilgisayara bağladığımızı düşünelim. Yani şu büyük bin wattlık J B L'i bilgisayarımıza bağlayabilir miyiz? Enstantane bu olmuş olacak. Yine bir telifsiz müzik bulmaya çalışalım Ömerciğim. Videoda sorun olmasın.
Şöyle şunlardan birini çalayım.
Evet. A U X kablosu. Laptop bilgisayarımıza bağladık. J B L'i bağladık. Bunda durdurur mu?
Evet.
Burada da durduruyor. Orada bilgisayarda pause mu oldu?
Yok, sesi kapandı.
Kapattı mı?
Evet, sesini kapattı.
Ses düğmesine bir kere bastığımızda mute yapıyor. Yani sessize alıyor. Tamamen sesi kapatıyor ama şarkı çalmaya devam ediyor. Onu anladık şimdi. O zaman Bluetooth kısmında söylediğimiz şey, pardon, flash bellek kısmında söylediğimiz bu şekilde olabilir. Orada da orada da mute'yi alıyordur, e, ses düğmesi.
Evet.
Bu da iyi bir şey. Müzik dinlerken hemen sesini kısmak istediğinizde telefon çaldı mesela, e, tek basışta sessize alabiliyorsunuz.
Evet.
O güzel bir özellik.
Yoksa böyle çevirmekle uğraşmıyorsunuz.
Evet, çevirmekten uğraşmaktan daha iyi. E, şimdi çoğu şeyi denedik. Neyi denemedik Ömerciğim? Bir kulaklık denemedik. Biz kulaklığı da dedi, deneyelim. E, cihaz hakkında fikirlerimizi söyleyelim. Evdeki iki artı bir hoparlör sistemine bağlayacağımı söylemiştim. Onun için T V'nin yanında olduğu için şu iki artı bir Logitech'ler şöyle göstereyim. Bunlar da altmış yetmiş wattlık şöyle kuleleri de var. Küçük. Şimdi bu iki artı birin kablosunu, yani bilgisayara bağlantı kablosu var ya, bu A U X kablosu da diyebilirsiniz buna. Tabii ki iki artı birin ses kablosu bu. Bunu cihazdaki kulaklık çıkışına bağladım. Normal, e, Twitter'lar ve şeyde bağlı zaten, bir önceki bölümlerde gördünüz. J B L'de bağlı. Şimdi televizyonda Bluetooth'tan bunu bağlayalım. Televizyonun Bluetooth'unu açar mısın Ömer? Televizyonunuz eğer Bluetooth özelliği kendinden varsa arama yaptığınızda XİNYİ şeklinde görünüyor zaten. Bağlandı diyor. Biz bağlandık. O yine aynı cep telefonuna nasıl bağlandıysanız bir saniye içerisinde bağlanıyor. Ses çıkışı Xinyi'de, televizyonun ses çıkışı. Şimdi az önce Netflix'te bir film açtım. Televizyonda denedim. Mükemmel, yani aynı şey gibi, sinema sistemi gibi oldu. Ne olmuş oldu? Televizyona iki artı bir altmış watt Logitech'leri bağlamış olduk. Ses onlardan da geliyor.
Bu işte Pioneer söyleyeyim. Pioneer tweeter'ları bağlamış olduk. Ses onlardan da geliyor. Tiz sesleri çok iyi, mükemmel çalışıyor. Ve J B L'den de bas sesleri geliyor. Aynı anda hepsinden sesler geliyor. Şimdi telifsiz müzik açmaya çalışalım. Yani sinema sistemindeki e, denemeyi gösteremiyorum. Çünkü telif yiyeceğim kesin orada. Sorun çıkacağı. Telifsiz mi bunlar Ömer? İyi. İsterseniz sesi buradan yükseltebilirsiniz. Bakın son seste. İsterseniz şurada iki artı birin hoparlöründen de ses açabilirsiniz daha. İsterseniz televizyondan da ses açıp kapatabiliriz. Oradan dene Ömerciğim. Bakın XİNYİ olarak görünüyor.
Biraz açalım, sonra hemen kapatırız. Yüksel. Tamam, kısalım. Ee, şimdi arkadaşlar videoyu sonlandıracağım, artık sonuna geldik. Bunu seksen küsür T L'ye almıştık. Yani bir sürü varyasyonlarda dediğim gibi Bluetooth taşınabilir ses bombalarında olan özelliklerin tamamı onda var. Ama onun bunun artısı böyle farklı hoparlörlerde bağlayabilmemiz. Yani orada bir serbest olması. Tweeter bağladık çok basit bir şekilde. İşte J B L bin wattlık hoparlör bağladık. iki artı bir ses sistemini de ona bağladık. Ya buna her şey bağlanabiliyor. üç farklı hoparlör bağlanabiliyor. iki tane hoparlör çıkışı olsa da üçüncü bir hoparlör çıkışı, e, yani kulaklık çıkışına jack'tan üç buçuk milimetre standarttan istediğiniz bir başka bir hoparlörde bağlamış oluyorsunuz. Yani üçlü bir hoparlör sistemine dönmüş oldu. Böyle güzel denemeler yapmak için iyi. Yani bu şu anlama gelmesin sakın. Ben denemiş olmak için bunu burada kullandım. Şimdi videoda gösteriyorum. Yani şöyle düşünenler olabilir. Ya kardeşim işte üç kuruşa bir sinema sistemi al da evine tak diyenler olacaktır. Mesele burada o değil. Mesele kendin yapa-, yapabilirlik. Atıl olarak evinizde hiç kullanmadığınız cihazlar varsa bu şekilde varyasyonlarla kullanabilirsiniz. Çocuklarınızla denemeler yapabilirsiniz. Neyin nasıl çalıştığını görebilirsiniz arkadaşlar. Deneyerek öğrenmek iyidir. Herkes yapmak zorunda değil. Bu bilgilendirme videosu sadece. E, zaten anlayan anlamıştır. Çok da uzatmaya gerek yok. E, Xinyilink bu amfi ile ilgili, mini cep amfisi ile ilgili sormak istedikleriniz varsa ya da sizin aklınızda farklı konfigürasyonlar varsa videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Orada e, ben de dahil tüm takipçilerimiz bilinçlenecektir. Farklı şeyler görüp e, öğrenmiş olacaklardır arkadaşlar. Hepinizden böyle e, yorumlar bekliyorum. Farklı şekilde nasıl kullanabiliriz böyle küçük amfileri? Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.